Kuatra ile ışıldayın. İki ürünle makyaj yapıyorum. Bu Kuatra'nın balmı, leke karşıtı, canlandırıcı ve nemlendirici özelliği bulunmaktadır. Tamamen doğal içerikli olup katkısal hiçbir madde içermemektedir. İçeriğinde doğal sabit yağlar, lavanta uçucu yağı, çinko, oksit, bal mumu, oksidan özelliğe sahip E vitamini bulunmaktadır. Kuatra'nın kremsi farı hem far hem allık hem de ruj olarak kullanabilirsiniz. Bendeki olan kahverengi ama bunun gold rengi, pembesi, açık pembesi ve kırmızısı bulunmaktadır. Işıltı veren bir balm olduğu için dediğim gibi göz farı, allık, ruj, highlighter olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten ışıltısı çok güzel. Makyajdan daha ötesi benim için. Cildi besleyerek cilde doğal bir ışıltı veriyor. Düzenli kullanımda yoğun vitaminler, besleyici bitki özleriyle cildin kendi doğal ışıltısının da ortaya çıkmasına yardımcı oluyor. Parmak ya da fırça yardımıyla uygulayabilirsiniz. Uygulamanın miktarına göre istediğiniz renk tonunu yakalayabilirsiniz. Şeftali ya da koyu somon rengi arası sıcak, hafif, ışıltılı ve ıslak görünümlü bir bitişe sahip bir renktir. Kuatra'nın ürünleri asla parfüm içermez. %100 saf uçucu lavanta ve ylang ylang yağları içerir. Kuatra'nın balmı sayesinde tüm makyajımı çok kolay, hızlı ve en güzel şekilde yaptım. Sizler de Kuatra ile cildinize ışıltı ve renk katın. Kuatra hem cildinize hem ruhunuza iyi gelir.